Bamya hakkında kısa bilgiler. Bamya, mucize sebze ve şifa kaynağı. Şifalı bitki. Bamya, kimileri için vazgeçilmez bir lezzet, kimileri için ise biraz mesafeli durulan bir sebze. Ancak besin değeri ve sağlık açısından faydaları göz önüne alındığında, mutfaklarımızda daha fazla yer vermemiz gereken harika bir bitki. Bamya nedir? Bilimsel adı Abelmoschus esculentus olan bamya, sıcak iklimlerde yetişen ve özellikle Anadolu, Afrika ve Asya mutfağında sıkça kullanılan bir sebzedir. Kendine özgü yapışkan dokusu sayesinde yemeklerde kıvam artırıcı bir rol oynar. Bamyanın hem taze hem de kurutulmuş hali yemeklerde kullanılabilir. Bamyanın faydaları nelerdir? Kalın ona işareti sindirim dostudur, yüksek lif içeriği sayesinde bağırsakları düzenler ve sindirimi kolaylaştırır. Kalın ona işareti kan şekerini dengeler, içeriğindeki doğal bileşenler sayesinde şeker seviyelerini dengelemeye yardımcı olabilir. Kalın ona işareti kalp sağlığını korur, kolesterol seviyelerini düzenleyerek kalp hastalıklarına karşı koruyucu bir etki gösterebilir. Kalın ona işareti bağışıklık sistemini güçlendirir, C vitamini ve antioksidanlar açısından zengin olduğu için bağışıklığı destekler. Kalın ona işareti kemikleri güçlendirir, kalsiyum ve magnezyum içeriğiyle kemik sağlığına katkı sağlar.